Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tam kıvamında ve lezzetli domates çorbası tarifi vermek istiyorum. Buradan Asiye arkadaşıma da teşekkürlerimi sunuyorum. Hiç yapmamıştım şimdiye kadar. Onun damak tadına güvendiğim için yaptım ve çok lezzetli bulduk ve bu tarifi de sizlerle paylaşmak istedim. Çorbamızı yapmaya başlayalım. Malzemelerimiz: yarım litrelik kavanozlardan domates püremiz, yarım çay bardağı sıvı yağımız, yarım yemek kaşığı tereyağımız, iki yemek kaşığı unumuz, bir tutam maydanoz ve çorbamızın üzerine de koyabileceğimiz kaşar rendemiz. Sıvı yağımızla unumuzu tenceremize alarak unumuzu biraz kavrulana kadar karıştıralım. İçerisinde topak kalmamak şeklinde karıştırarak, tereyağını şimdi koymadım. Yani yanmasın diyerek domateslerimizi eklerken tereyağını da ekleyeceğim. Evet. Böyle kaynadıktan sonra bir iki çevirmemiz yeterli. Domatesimizi ekleyelim. Unumuz biraz kavurduk unumuzu. Bu yarım kavanozun domates püresine arkadaşlar aynı bu ölçüde iki kıvamda su ekliyoruz. Bir, iki. Arkadaşlar ben e, konserve şeklinde kullandım. Eğer sizler yazdan yapacak olursanız domates püremizi e, kabuklarımızı soymamıza gerek yok. Direkt rondoda çekiyoruz. Domates püremiz aynı melemen gibi olana kadar kavrulduktan sonra suyunu ekliyoruz. Ben e, konserve kullandığım için hemen suyunu ekledim. Şimdi karıştırarak kaynamasını bekleyelim. Şu ana kadar gerçekten hiç domates çorbası cesaret edip yapmadım. Bizim evdekiler çünkü çok yemek seçerler. Yerler mi yemezler mi diyerek. Ama dediğim gibi arkadaşımın damak tadına güvendiğim için yaptım. Ve o günden bugün de beğenerek evimizde tüketiliyor.
Suyunu da ekledikten sonra tereyağımızı da ekleyelim. Tereyağının çok kavrulma taraftarı değilim. Yanarak hoşuma gitmiyor. Kaynayana kadar da karıştıralım. Tuzumuzu da kendiniz e, tuz oranını kendi damak tadınıza göre atabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı atıyorum. Sonradan tuzsuz olursa ilave ediyorum. Atalarımız ne demiş? Tuzsuza çare var da tuzluya çare yok demiş. O yüzden her zaman az atmakta fayda var. Tuzumuzu da bir tatlı kaşığı ilave ettim. Bilmiyorum sizde de öyle mi? Ben böyle tencerenin başında beklediğim zaman asla kaynamaz. Ama şurada bir işim var. O kaynayana kadar bir bakayım o işime dediğim zaman bir de bakarım ki yemeği taşırmışım. Sizde de öyle oluyor mu bilmiyorum ama annemin de bir sözü var. Yemek ocağa bırakılıp bir yere gidilmez. O yüzden başında olan yemeğin de lezzetli olduğuna inanıyorum. Bazılarımız çorbayı katı olarak sever. Bazılarımız da işte sulu cıvık şeklinde sever. Ama yaptıktan sonra eğer katı gelirse yarım su bardağı veya bir su bardağı kadar su ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynadı. Şöyle ben kıvamını da göstereyim. Tam kıvamında. Eğer e, mesela ben kavanoz ölçüsü olarak yaptım. Sizler e, yapacağınız mesela domateslerinizin püresinde onun aynı hangi tabakta yapıyorsanız su ölçüsünde o tabakla iki şekilde koyabilirsiniz. Kaynadıktan sonra dört beş, beş altı dakikada kaynatmamız yeterli. Altını kısarak çorbamız pişti. Arkadaşlar servis yaparken üzerine birazcık kaşar ve birazcık da maydanoz ekleyerek afiyetle yiyebilirsiniz. Afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.